Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz eğitsel takip sistemimizin aktarım basamağı. Değerlendirme sürecimiz ile öğrencimizin kayıt işlemleri tamamlanmış olur ve aktarım süreci başlar. Aktarım sürecinde en önemli kısım doğru öğrencinin doğru eğitmen ile eşlemesinin yapılmasıdır. Her öğrencinin birbirinden farklı eğitim ihtiyaçları olduğu gibi her eğitmenin de farklı uzmanlık alanları vardır. Davranış ve hareket eğitimi alanında Türkiye'nin en büyük eğitmen portföyüne sahip olduğu akademimizde eğitim koordinatörlerimiz çocuğun yaşını, eğitsel yol haritasını, eğitim süresini ve eğitmenlerimizin uzmanlıkları, müdahale yöntemlerini göz önünde bulundurarak en doğru eşleşmeyi yapmaktadır. Binlerce çocuk üzerinde ispatlanmış, ailelerin takdirini kazanmış tecrübemiz, uzmanlığımız doğrultusunda yapılan eşlemeler ile eğitmen-öğrenci uyuşmazlığının önüne geçerek başarılı bir yol haritası çiziyoruz. Eğitmenimizin belirlenmesinden sonra yönetim birimimiz eğitim koordinatörlerimizin yazılı, sesli eğitim programlarını, değerlendirme formlarını eğitmenimize iletir. Bununla beraber eğitmen öğrencisi hakkında detaylı bilgiye sahip olur. Koordinatörünün danışmanlığınca eğitim sürecinin bireysel programlamasını organize eder. Seanslar için hazırlıklarını tamamlar. İlk seansla beraber eğitime hareket katan otizm eğitimde eğitim serüveni başlamış olur. Ve bir sonraki videomuzda izleyeceğiniz danışmanlık basamağımıza geçmiş olur.